Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 5 inanılmaz kış meyvesi ve onların inanılmaz yararlarını inceleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler. İlk meyvemiz greyfurt. Greyfurt suyunda antioksidanlar bulunur ve bunlar damarları güçlendirir. Bu sayede kalbin zarar görmesi engellenir. İçerisinde bolca A, C ve E vitamini bulunur. Yerken ağzınızı ekşitse de tüketilmesi gereken bir meyvedir. Armut. A, B, B2, B3, B6 ve C vitaminleri bulunur. Armut mideyi rahatlatır ve hazme kolaylık sağlar. Ayrıca yüksek tansiyonu düşüren ve kanı temizleyen armut birçok hastalığı da önler. Elma. Amasya ilimizde üretiminin çok meşhur olduğu elma baş ağrısına iyi gelir. Kan şekerini düşürür ve daha birçok faydası vardır. Ucuzdur ve tadı da oldukça güzeldir. Muz. Kalp hastalıkları, dolaşım ve sindirim sistemini düzenler. Uykudan önce yendiği takdirde rahat bir uykuyu sizlere sunar. Ayrıca yorgunluğa karşı da etkili olan muz, beyne serotonin salgılatarak aynı zamanda mutlu eder. Kivi. Ülkemize 90'lı yıllarda gelen bir meyvedir. Bir adet kivi insanın günlük C vitamini ihtiyacını karşılamaya yetebilir. C vitamini dışında A, B, B2 vitaminlerini, fosfor, kalsiyum, demir ve protein içerir. Grip ve nezle gibi kış hastalıklarına iyi gelir ve kanser önleyici etkilere sahiptir. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olarak desteklerinizi esirgemeyiniz. Lütfen beğenmeyi de unutmayınız. İyi günler.